2010'lu yıllar. İran, nükleer programıyla dünya gündeminin merkezine yerleşmişti. Ancak Tahran sokaklarında ve ülkenin dört bir yanında kimliği belirsiz bir gölge dolaşıyordu. Bu sadece dışarıdan gelen bir tehdit değil, İran'ın kalbinde kurulan neredeyse görünmez bir istihbarat ağıydı. Mossad, İsrail'in dış istihbarat servisi, İran'ın derinliklerine sızmak için yıllar süren, sabır gerektiren bir operasyon başlatmıştı. Her şey küçük bir bilgi kırıntısıyla başladı. Mossad, Avrupa'daki İranlı muhaliflerden elde ettiği ilk ipuçlarıyla Tahran'a dönük uzun soluklu bir casusluk planı kurdu. Ajanlar genellikle iş insanı, öğrenci ya da gazeteci kimliğiyle ülkeye giriş yaptı. Sahte pasaportlar, uydurma şirketler ve çift taraflı temaslar ile Mossad şehir şehir gizli irtibat noktaları kurdu. Her ajan yalnızca bir iki kişiyi tanıyor, kimse ağı tamamen bilmiyordu. İlk başlarda bilgiler damla damla geldi. Nükleer tesislerin yerleri, askeri konvoyların güzergahları, üst düzey bilim insanlarının rutinleri.
Mossad'ın ağı büyüdükçe risk de arttı. İranlı mühendisler, bilim insanları, hatta güvenlik güçleri bile şantaj ya da para karşılığı ağa dahil oldu. Bazen küçük bir USB bellek, bazen de bir kripto telefon ağı en gizli bilgilerin Tel Aviv'e ulaşmasını sağladı. Bazı ajanlar İran'ın nükleer tesislerinde çalışıyor gibi görünerek haftalarca içeride bilgi topladı. Kimi zaman minyatür kameralar, kimi zaman zararsız görünen teknik cihazlar kullanıldı. Her belge, her veri parçası İsrail'deki uzmanlar tarafından analiz edilip yeni operasyonların önünü açtı.
Ancak bu gölge savaşı iki taraflıydı. İran istihbaratı yıllar süren takipler ve karşı operasyonlarla bazı Mossad hücrelerini açığa çıkardı. Çeşitli zamanlarda onlarca kişi casusluk suçlamasıyla yakalandı. Bazıları idam edildi. Yakalananlar arasında İran vatandaşı olanlar, yurt dışında eğitim görmüş kişiler ve hatta devlet kurumlarında çalışanlar vardı. Her yakalanan ajan Mossad'ın Tahran'daki ağının karmaşıklığını bir kez daha ortaya koydu.
Mossad'ın İran'daki ağı sadece bilgi toplamakla kalmadı. 2010'dan itibaren İran'ın önde gelen nükleer bilim insanları suikasta uğradı. Elektronik patlayıcılar, motosikletli tetikçiler ve uzaktan kumandalı saldırılar. Hepsi İran güvenlik sisteminin göbeğinde gerçekleşti. Ayrıca bazı askeri tesislerde gizemli patlamalar ve sabotajlar yaşandı. Bunlar Mossad'ın ülke içinde ne kadar derine sızabildiğini dünyaya gösterdi.
Bugün İran ve İsrail arasında istihbarat savaşı hala tüm hızıyla sürüyor. Mossad'ın İran'daki ağı hem teknolojik hem de insani casusluk anlamında tarihin en sofistike operasyonlarından biri olarak kabul ediliyor. Her yeni gelişme bu görünmez savaşın aslında hiçbir zaman tam olarak bitmediğini gösteriyor.
Çünkü istihbarat dünyasında asıl savaş gölgelerde devam eder.